Dostlar selamun aleyküm. Bugün özellikle kiracı olan kardeşlerim, ev sahibi olmanın hayalini kuran kardeşlerime güzel bir dua öğreteceğim inşallah. Ev almak için, ev sahibi olmak için tabii herkesin hayali. Bir kiracıysa insan, ben de çok dua ettim. Ya Rabbi, kredilere bulaşmadan, faize bulaşmadan, hakkımda hayırlıysa, nasibimde varsa bana bir ev sahibi olmayı nasip eyle ya Rabbi dedim. Tabii beş altı yıl biz de kiralarda oturduk. Elhamdülillah. Ondan sonra Allah Teala nasip etti. Evimizi aldık. Allah'a şükürler olsun. Allah'ın bütün kiracı olan kardeşlerimizi kurtarsın kira. Kiracılık da zor ya. <laughs> Hele hele artık kiralar da yüksek. Bilmiyorum kaç para kira veriyorsun kiracılar. Bu videonun yorum kısmına yazın. Artık yani iki bin üç bin kira çok kalmadı ya. Çok kötü, böyle durulmayacak gibi evlere insanlar beş bin altı bin lira kira istiyorlar ya. Eski kiracılar hani üç yıl, beş yıl, altı yıl, on yıllık oturuyorsan bir evde onların kiraları biraz ucuz. Onlar da çıksa bir daha mümkün değil o kiraya ev bulamaz. Onun için ev sahibi çıkartmaya çalışıyor, çıkaramıyor, adam çıkmak istiyor. Bir sürü hırgürler duyuyoruz yani. Peki ev sahibi olmak için, ondan sonra ev almak için nasıl bir dua edelim arkadaşlar? Ev alamazsak ne yapalım? Ev almazsan komşu al demiş. <laughs> Ama sen yine de ev almaya uğraş. Ama illa ev alacağım diye de krediye, işte faize falan. Hocam ilk ev için krediye cevaz vermişler. Bilmiyorum. Ben onu ben duymadım arkadaşlar. Ben, ben öyle bir cevaz veremem yani. Anladın mı? Ha, ben eğer ev sahibi olmak benim nasibimde yoksa ben krediye ne gireceğim? Kirada otururum daha iyi. Allah'a sığınırım. Ya Rabbi sen bana yardım et derim yani. Evet, her insan ister ki başımı sokacak bir evim olsun. Doğru. Bunun için de hem çalışırız, hem gayret ederiz, hem para biriktiririz, birikim yaparız. Ondan sonra ama Allah bizi başıboş bırakmamış. Allah bize çok yakın. Diyor ya ben kullarıma şah damarından daha yakın. Yeter ki biz o bağı koparmayalım, o bağı hissedelim arkadaşlar. Ve bu duayı da okuyalım. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki Allah Teala şöyle diyor. Kulum hakkımda nasıl bir zan yürütürse ben öyleyim. Ben kulumun zannı üzereyim diyor. Kulum bana bir karış gelse ben ona on karış giderim. Kulum bana bir kulaç yaklaşsa ben ona on kulaç. Kulum bana yürüyerek gelse ben ona koşarak giderim diyor. Sahih-i Buhari'de, Sahih-i Müslim'de geçen bir hadis-i şeriftir bu arkadaşlar. Ben şimdi size bir dua söyleyeceğim. قُلِ اللّٰهُمَّ مَالِكَ الْمُلْكِ تُؤْتِي الْمُلْكَ مَنْ تَشَاءُ وَتَنْزِعُ الْمُلْكَ مِمَّنْ تَشَاءُ وَتُعِزُّ مَنْ تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَنْ تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ اِنَّكَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ تُولِجُ اللَّيْلَ فِي النَّهَارِ Ve tulicun nehara fil leyl ve tuhricul hayye minel meyyiti ve tuhricul meyyite minel hayy ve terzuku men teşâ'u bi gayri hisab. Amin. Arkadaşlar, mal sahibi, mülk sahibi olmak için, maddi manevi güce, kuvvete erişmek için duayı edeceğiz. Tamam mı? Her kim bu ayeti kırk dört defa okur, buna da devam ederse Allah'ın izniyle çok kısa zamanda, çok kısa sürede ev sahibi olur. Bir dua daha arkadaşlar, on dokuz gün boyunca okunması gereken bir terkip. on dokuz gün boyunca hiç ara vermeden her sabah yedi besmele, Bismillahirrahmanirrahim, yedi istiğfar, estağfirullah, yedi kelime-i şehadet, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulü, yedi salavat, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed, yedi la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim, yedi defa da Allahu Ekber okuyalım, tamam. Buna pazar günü başla ama. Bu terkibi, ikinci anlattığım terkibi uygulamaya ee, pazar günü akşam namazından sonra başlayın. yedi gün boyunca her gün bir de dört bin defa hasbunallahu ve ni'mel vekil okuyup diğer anlattıklarıma da o kadar gün sayısınca belirtilen günde devam edelim. İnşallah bu terkibi yapanlar arkadaşlar biiznillahi teala ev sahibi olurlar. Allah onlara hayır kapısı açar. Bir de sabah namazından sonra yüz bir Fatiha, bu da başka bir terkip. yüz bir Fatiha, sonra yüz bir defa Ya Kafi, Ya Gani, Ya Mughni, Ya Fettah, Ya Rezzak. Üç defa okuyun. Ondan sonra Ya Kafi ekfina, Ya Mughni agnina, Ya Fettah iftah lana baba rahmetik, Ya Rezzak urzukna bi lütfik ve keremik ve bi cahi sahibil vesileti Seyyidina Muhammedin aleyhissalatu vesselam. Bu şekilde dua ederse onların da yine dileklerine kavuşacağı ifade ediliyor değerli kardeşlerim. Bir dua daha söyleyeyim. Bak, bu anlattıklarımın hangisi kolayınıza geliyorsa onu okuyun. Ya mubdi'el belaya ve mu'ideha ba'de fenaiha bi kudretihi ya mubdi. Ey mahlukatı hiç yoktan var eden ve hepsi yok olup gittikten sonra kudretiyle tekrar diriltecek olan Rabbim. Ey mubdi olan Rabbim. Bu duayı da inşallah ev almak isteyen kardeşlerim okuyabilirler. Allah-u Teala Celle Celaluhu Celle Şanu hayırlısıyla alacağınız, içinde de afiyetle oturacağınız evler nasip eylesin. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun kardeşlerim. Selam ve dua ile.